Sayın seyirciler, Ankara'nın en önemli manevi mekanlarından olan Hacı Bayram Veli Camii'nde bu cuma günü yüzlerce Müslüman bir araya geldi. Hutbe dinlendi, hep birlikte cuma namazı eda edildi. Namaz çıkışındaysa vatandaşları Türkiye Diyanet Vakfı'nın Kutlu Doğum Aşı bekliyordu.
Kutlu Doğum Haftası etkinlikleri başladı. Türkiye Diyanet Vakfı Cuma namazı çıkışında Hacı Bayram Veli Camisi'nin avlusunda vatandaşlara Kutlu Doğum Aşı ikram etti.
Ankara'nın manevi makamı Hacı Bayram Veli Camii yine yüzlerce Müslümanı ağırladı. Bu hafta cuma namazından sonra vatandaşları hoş bir sürpriz bekliyordu.
Ankara'da birlik ve beraberliğin mekanı olduğu için Hacı Bayram Veli Camii'ni tercih ettik. Bugün burada yaklaşık beş bin kişiye Kutlu Doğum Aşı ikramında bulunuyoruz.
Çocuklar, yaşlılar, kadınlar önce dualarını, sonra da Türkiye Diyanet Vakfı'nın Kutlu Doğum aşını paylaştı.
Türkiye Diyanet Vakfı ve Diyanet İşleri Başkanlığı olarak bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri Kutlu Doğum Haftası'nı kutlamaktayız, icra etmekteyiz. bin dokuz yüz doksan altı yılından itibaren de her Kutlu Doğum Haftası'nda Kutlu Doğum Aşı ikram ediyoruz. Etli pilav ve ayrandan oluşan bu ikramımız birlik, beraberliğin ve bir arada olmanın bir övüncü olarak insanlarımız tarafından kabul görmektedir.
Hacı Bayram Veli Camii'nin avlusuna kurulan üç noktadan ikram edilen yemekler tanıdık tanımadık herkesi bir sofra etrafında topladı. Peygamber sevgisi yüreklerde bir kere daha hissedildi.
Bize gönderdiği Kur'an'ı yaşamayı Allah nasip etsin. Allah kabul etsin. Diyanet İşleri de bayağı güzel şeyler yapıyor bu arada.
Kutlu Doğum haftasının e, çok iyiliklere vesile olmasını dilerim. E, bu Diyanet'in de yaptığı e, yemek falan dağıtıyorlar. Çok iyi bir şey. Çok güzel. Allah'ım devamını getirsin.
Allah tekrarını eriştirsin. Ne mutlu bizim gibi bugünkü güne yaşayıp da Kutlu Doğum haftasına irenlere kuzum.